Herkes Atatürk'ün "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz, ileri" emrini bilir. Bu emir tarihi değiştirdi ve İzmir'in Yunan'dan kurtulmasının ilk adımı oldu. Peki orası Ege Denizi değil mi? Atatürk neden Akdeniz demiş? Çünkü Ege aslında mitolojide Yunan kralının adıdır. Egeus kendini denize atarak intihar eder ve Yunanlar o denize Ege Denizi adını verir. Osmanlı kaynaklarında ise Türklerin Adalar Denizi dediğini görüyoruz. Atatürk, Adalar Denizi Akdeniz'e bağlı olduğundan dolayı emir verirken hedefiniz Akdeniz demiştir. bin dokuz yüz kırk bir yılında gerçekleştirilen birinci Coğrafya Kongresi'nde ise tarihi bir hata yapılarak Adalar Denizi yerine Ege Denizi tabiri kullanılmış ve coğrafya kitaplarına bu şekilde geçmiştir. Bizim aslında Akdeniz'in bir parçası olarak gördüğümüz Adalar Denizi'nin doğusunda yani Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi oyun dışı bırakmak isteyen Yunanistan, Amerika'nın yardımıyla Adalar Denizi'nde Türkiye'ye karşı savaşa hazırlanıyor. yedi Ocak'ta Amerika'ya giden Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Trump'tan arabulucu olmasını istedi. Aksi takdirde çekinmeden tepki vereceklerini, yani savaşacaklarını söyledi. Trump'a Mitsotakis'e verdiği yanıtsa ya yenilirseniz şeklindeydi.
Uh, the agreement signed between Turkey uh, and Libya infringe upon Greece's uh, sovereign rights uh, and essentially cause uh, great uh, concern and instability uh, in a region which uh, is already highly problematic. So we'd be very much looking uh, to your support to make sure that these types of provocative agreements uh, are not being put into place.
Yeah.
And I think we should refrain in general in the Eastern Mediterranean for any sort of activity that inflames passions and that doesn't, you know, promote uh, regional peace and security. So we'll be very much looking forward um, to your, uh, to your support on this issue, because it is a very important issue for my country.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında imzalanan Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında imzalanan Paris Antlaşmalarına aykırı olmasına rağmen adalarda silahlanan Yunanistan, Türkiye adaları geri alacak diyerek Türkiye'yi şikayet ediyor. Peki Büyük Yunanistan hayali kuran Yunanlar neden korkuya kapıldı ve Yunanistan-Türkiye savaşı mümkün mü? Lozan ve Paris Antlaşmalarına göre adalarda askeri varlık ve silahlanmak yasak. Ancak Yunanistan üs kurarak ve silahlanarak bu iki antlaşmayı da bozdu. Tarihte arkasında bir ülkenin gücünü almadan savaşma cesareti gösterememiş Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye sınırında üs kurmasına izin verdi. Yunanistan, Amerika'nın verdiği destekle ve Avrupa'ya güvenerek Türkiye'yi tehdit ediyor. Hatta Doğu Akdeniz'de de karşımıza çıkan bu ülkeler geçen Şubat ayında yaptıkları tatbikatta namlularını doğrudan Türkiye'ye çevirmişti. Tatbikat sonrası bir Yunan yetkili mesajımız gayet açık diyerek Türkiye'yi alenen tehdit etmişti. Yunanistan daha önce de Fransa'yı tatbikat yapmak üzere Adalar Denizi'ne davet etmişti. Gerçek mühimmat kullanarak tatbikat yapan Yunanistan'ın tehditlerine Türkiye Mavi Vatan tatbikatıyla karşılık verdi.
Aslında en önemli sorulardan biri de şu: Yunanistan savaş kaldırabilecek güçte mi? iki bin on beşte iflasın eşiğine gelen ve Avrupa Birliği'nden kovulması gündemde olan Yunanistan'da halk iki bin on sekize kadar A T M'lerden istediği kadar para çekemiyor, internetten istediği kadar ürün alamıyordu. Yunan ekonomisi hala kredi veren Avrupa bankalarının denetimi altında. Harcamalarının çoğunu savunmaya yapan Yunanistan'ın asgari gücü nasıl bir bakalım. Yunanistan'ın etkin asker sayısı yüz elli beş bin. Türkiye'de bu sayı altı yüz altmış beş bin. Yunanistan'ın on bir denizaltısı varken Türkiye'de bu sayı on iki. on milyon nüfusa sahip Yunanistan'ın elinde bulunan tank sayısı bin iki yüz elli dört. seksen üç milyon nüfusu Türkiye'de ise üç bin iki yüz tane tankın olduğunu görüyoruz. Savaş uçağı sayısında da Türkiye'nin üstünlüğü bulunuyor. Yunanistan yüz seksen yedi savaş uçağına sahipken Türkiye'de iki yüz yedi savaş uçağı mevcut. İsterseniz daha fazla detaya girmeyerek durumu şöyle özetleyeyim. Amerika'nın Türkiye sınırına üs kurmasının sebebi füze alacak parası bile olmayan Yunanistan'ın kendini koruyacak gücü olmaması. Daha önce Rusya'dan aldıkları hava savunma sistemlerine güvenen Yunan medyası Suriye'de ve Libya'da Türk SİHA'larının Rus hava savunma sistemlerine yaptıklarını görünce korkuya kapılmış.
Βεβαίως. Για ασφάλεια.
Επανδρομένα, τα ντρόν, και μόλις φτάσει κοντά σε μια διασταύρωση και κόβει,
Πάει και αυτό.
Mm-hmm.
χτυπιέται και αυτό.
Μάλιστα. Απίστευτο.
Και αεροσκάφη.
Να μπορώ να κάνω μια ερώτηση.
Είναι εντυπωσιακό πολύ.
Βεβαίως. Αυτά τα ντρόν τώρα πετάνε νοτιοανατολική Τουρκία που χτες σκοτώθηκαν και επτά Τούρκοι στρατιωτικοί σε ενάρκη των, του πι κέι κέι.
Πετάνε κυρίως στη Συρία.
Ε, δεν πετάνε από, από εδώ, από δυτική πλευρά.
Από Ελλάδα.
Από, ξέρω εγώ, όχι Ελλάδα, Δυτική Τουρκία.
Υπά... Δυτικά, δυτικά.
Δυτική Τουρκία.
Ναι, ναι, ναι.
Ναι, ναι. Υπάρχουν αναφορές ότι έχουν εμφανιστεί κάποιες, ε, σε κάποιες περιπτώσεις δοκιμαστικές πτήσεις, μπορεί να τους πεις.
Ναι, μάλιστα.
Μάλιστα.
Ναι. Ε, μην τρομάζετε από αυτό.
Ε, τρομάξαμε λίγο, Γιάννη μου, τι δεν να μην τρομάζουμε, επειδή εσύ τα έχεις συνηθίσει να τα βλέπεις.
Δηλαδή, γιατί μην τρομάζετε, μας έχεις, μας έχεις, μας έχεις δείξει, τεινάζουν στον αέρα.
Τα ντρόν είναι
Yunan medyasına ve Yunan anketlerine göre yakın zamanda Türkiye-Yunanistan savaşı göreceğiz. Sizlere Adalar Denizi'nde neler olduğunu, Amerika'nın Yunanistan'a neden üs kurduğunu anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.